Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlarım, bugün günlerden cuma. Nasılsınız sevgili arkadaşlarım? İnşallah iyisinizdir. Bugün ben yine bu güzelliklerle çıktım karşınıza şöyle arkadaşlarım. Hava bugün çok güzel. Arkadaşlar hava çok güzel ama dışarısı soğuk. Sabah hastaneye gittim geldim. Kontrolüm vardı. Bir ay önce belimden biliyorsunuz tedavi görmüştüm. Doktoruma gittim. Canım doktoruma. Allah razı olsun, çok iyi doktor, bayan doktor. Beni fiziğe gönderdi. Ondan sonra şeye gidecekmişim. Romatoloji doktoruna. Ameliyatta da yaptığımı daima fıtıklarım küçülmüş. Kortizon iğne yapılmıştı arkadaşlar bir ay öncesi. Biraz beni rahatlattı. Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Yine ne olursa olsun hastanelerden vazgeçilmemek lazım. Ben biliyorsunuz ileride bir sürü yerlere gittim. Bir sürü özel yerlere. Onlar da bir sürü bir sürü masrafla hiç de faydasını görmedim. Arkadaşlarım. Arkadaşlarım, bugün benim bu güzelliklerimden şöyle karşınıza çıkmak istiyorum. Bizim prensesler, kızları maşallah güzel güzel, mutlu mutlu büyüyorlar arkadaşlar. Ya arkadaşlarım ben bugün arkadaşlarım pardon, bazen kusur özür dilerim. İnsanın dili sürçmesi oluyor. Heyecanlanıyor ister, insan ister istemez. Şu kaktüsten dikim yapacağım. Çoğaltma yapacağım. Bunun diğer adı leş kaktüsü diye geçiyor. Arkadaşlar öyle geçiyor ama hiç de bir kokusu yok maşallah. Sukulent bitki çok güzel. Bana bunu bir arkadaşım hediye etmişti. Şöyle küçücüktü, bir daldı minik. Maşallah. Büyüdü arkadaşlar. Şundan şuraya kapıma toprağımı hazırladım. Saksım arkadaşlar şöyle dikimini yapmak istiyorum. Bu bitkileri koparırken çok üzülüyorum arkadaşlar. Gerçekten kıyamıyorum da. Çok da merhametli, vicdanlı insanım. Şöyle arkadaşlar, bunun dikimini şuraya. Benim biliyorsunuz kendi topraklarım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlarım. Burada bu çoğalacak saksım. Dolsun tatsın inşallah. Arkadaşlar bu da soğuğa dayanıklı bir bitki.
Bu bende geçen daha bir yaşında yok. Küçücük yapraktan böyle büyüdü arkadaşlar. Muhteşem oldu. Daha çiçek açmadı. Açacak gibi oldu. Tomurcukları döküldü arkadaşlar. Şurada metal kap, teneke kabı. Şöyle arkadaşlar. Buraya bu kızımdan dikim yeri yaptım. Arkadaşlar toprağım biraz nemli. Altlarında benim muz kabuğu, patates kabuklarım var. Benim bitkilerim. Onlarla ben dikim yapıyorum. Muhteşem, harikalar. Dememe gerek yok. Sürekli diyorum. Bilen arkadaşlarım bilir. Görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar ben bitkilerime hiçbir şey vermiyorum. Vitamin, ilaç, hormon asla bir şey vermiyorum. Hep kendi topraklarımla, kompost topraklarımla harika oluyor bu bitkilerim. Buradan da güneş alıyor maşallah. Güneş aldıkça büyüyorlar arkadaşlar. Sukulentler, kaktüsler. Bu çıtır çıtır küçük çiçek açıyor. Bunlar böyle. Aslında şunu dikimini yapacaktım. Tek bir sukulentimin. Sonra da vazgeçtim arkadaşlar. Şurada büyüyor. Tespih sukulentim. Sukulentler, eçeveriyeler. Şunu eçeveriye diye geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, çok şey yapıyorum. Hata yapıyorum. İsimlerini karıştırıyorum. Komple burası sukulent diye geçiyor arkadaşlar. İsimlere çok takılmayalım. Hepsi de bunların sukulent. Öyle ben çok süslü püslü isimleri bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten bilmiyorum. Önemli olan isimler değil, bunları yetiştirmek arkadaşlarım. Görüyor musunuz arkadaşlarım? Bakın şu yapraktan maşallah şu oldu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bak yapraktan şey kurumuş. Arkadaşlar toprağa atılan her şey büyüyor. Her, her canlı. Maşallah. Çok seviyorum bitkilerimi. Beni mutlu ediyor. Burası böyle arkadaşlarım. Tavşan kulakları. Para sukulentleri. Şunu da çaydanlığa dikmiştim. O da orada büyüyor. Şöyle iki tane. Arkadaşlar şunlar çok arsız maşallah. Çok. Nereye atarsan büyüyor. Yakut kolyeleri şuraya bakın. Adı gibi muhteşem.
Bugün doktoruma, bayan doktor beyin cerrahıma bundan çiçek hediye ettim arkadaşlar. Mutlu oldu. Ben de mutlu oldum. Arkadaşlar, iyi doktorlardan Allah razı olsun. Gerçekten işini iyi yapan insanlardan, her yerde öyle. Ben mesela ileride ölüyordum. İlaç zehirlenmesi oldum. Komaya girdim. Sağ olsun endokrin doktorum kurtardı beni. Allah razı olsun. Çünkü arkadaşlar, neden komaya girdim? Çünkü tiroid ilacını kullana kullana 10 yıldan beri aynı ilacı kullana kullana o beni komaya soktu. Allah ondan da razı olsun, endokrin doktorumdan diyorum ya. İyi kişiler, işini iyi yapan insanlara çok dua ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, işini yapmayan, yapan her yerde var, yapmayan da var, yapan da var. İyi insanları seviyoruz. Ben de çok iyi bir insanım. Allah kötülere fırsat vermesin arkadaşlar. Gerçekten kötü de çok, iyi de çok. Arkadaşlar, bu sukulentler buralardan maşallah. Kimileri şuralarda yerlerde böyle büyüyor arkadaşlar. Arkadaşlarım, sizleri seviyorum. Saatlerimi dolduramadım. Lütfen kanalıma abone olun, destek olun. Abonelerim doldu arkadaşlar ama saatlerim dolmadı. Saatlerimin dolması da çok. Ben biliyorsunuz canlı yayın yapamıyorum. Videolarınızı tam izlemeye çalışıyorum arkadaşlar. Lütfen sizden ricam. Azıcık azıcık izleyip bırakmayın. Ben herkes elimden geldiği kadar tam izleme yapıyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı cumalar diliyorum saygıyla YouTube ailem.